on iki parçadan oluşuyor. on iki dilim. Şöyle şöyle. Şuralarda pirinç, düz örgü. Şöyle e, artış yerleri var bakın. Tam on iki tane artış yerleri. Sonra şiş örgü bitince bir süre sıkıldım ben. E, trabzana geçtim. Onların da yine artış yerleri şöyle görünüyor zaten bakın. on iki parçadan oluşan bir yuvarlak ve kenarlarına e, böyle güzel basit bir oya yaptım. Gül yapıyor herkes ama ben gül yapmaya birazcık ipim azdı, yetmez diye düşündüm. Öyle basit bir şey oldu. Gayet de şık bence. Bebek battaniyesi olur, oyun paspası olur, e, koltuk şalı bile olabilir, her şey olabilir. Size de yap-, yapmanızı tavsiye ederim. Çok zevkli örmesi. Dediğim gibi on iki parçadan oluşuyor. Lucila isimli YouTube kanalından baktım. E, artışını ve yapmasını ondan gördüm. Bir yerden dikişi var. on iki dilim. E, sonra belli bir şeyden sonra da e, trabzanla tamamladım. Ve sonra da böyle güzel güzel oyalar yaptım. E, size de örmenizi tavsiye ederim. Çok güzel, çok eğlenceli bir örgü. Teşekkürler.